Bizim için şöyle bir şık yok. Eğer bir mazeretimiz yoksa tabii, bir mazeretimiz yoksa sabah namazını evde kılmak diye bir şey, bir düşünce artık hayatımızdan çıkması lazım. Bizim amacımız ne burada? Hani günde 5 vakit namaz var, diğer 4'ü ne oluyor? Yani bir vakit mi kılacağız camide? Biz şunu biliyoruz ki sabah namazını camide kılan bir kişi zaten diğer 4 vakti mutlaka camide kılar. Bunu zaten söylemeye gerek yok. Yani sabah namazında adam kalkmış, o gecenin vaktine kalkmış, uykusunu bir tarafa bırakmış kılmışsa illaki diğer vakitleri de camide kılar. O yüzden bunun devamlılık arz etmesi çok mühim. Şimdi bizim bundan alacaklarımız çok nimet var. Yani buradan çıkacak birçok şey var. Şimdi biz Cenab-ı Hak için, Allah rızası için bir şey yaparız. Cenab-ı Hak bize bin verir. Biz bir şey umarız, bin alırız. Veren o. Kerim. Cenab-ı Hakk'ın isimlerinden biri Kerim. Dolayısıyla biz Kerim Rabbimize iltica ediyoruz. Bizim hiç murat etmediğimiz şeyler Cenab-ı Hak tarafından bize lütfedilebilir. Sabah namazı sadece bir namaz değil, aynı zamanda bir yaşam biçimi. Yaşam biçimi, yani bunu bir yaşam biçimi haline getirebilmek. Sizden bir istirhamım var benim. Bu birliktelikleri devamlı hale getirip hafta içi mesela, hafta içi dahi gitgide sabah namazı erken doğru gelecek. Camide olsun, burada olsun. Çorbaya da gerek yok, çaya da gerek yok. Sabah namazından sonra şöyle sürekli sohbetler. Madem ki sabah namazından sonra yatmayacağız değil mi? Yatmayacağız. Yatmayacaksak vakti nasıl değerlendireceğiz? İşe gitme bir saati var. Nereden baksanız bir iki saatlik bir vakit çıkabilir ortaya. İşte bu 2 saatlik vakti eğer camide değerlendirebilirseniz muazzam bir iş yaparsınız. Zaten bizim amacımız bu. Yani sabah namazını sadece namaz değil, sabah namazı. Aynı zamanda bir yaşam biçimi. Yani bunun bizi götüreceği yer çok farklı. İnanın çok farklı. Bizim insanımız sabah namazını camide kılmaya alışsın, emin olun bu ileriki zamanlarda çok büyük değişiklikler ortaya çıkaracak. Emin olun. İnanamayacaksınız. 10 sene sonra, 20 sonra inanamayacağınız şeyler meydana gelecek. Evlerinizde, çocuklarınızda, akrabalarınızda muazzam değişiklikler meydana gelecek. Çünkü her şey sabahtan başlıyor. Gün ilk vakti sabah, ondan başlıyor her şey. Cenab-ı Hak değerlendirmeyi nasip eylesin inşallah.